Mafya uzun yıllar boyunca tek bir kurala güvendi. Omerta. Konuşmazsan yaşarsın, konuşursan ölürsün. Kurşunlar susturur, korku düzeni ayakta tutardı. Polis bir adamı yakalasa bile ortada kanıt yoktu. Çünkü kimse konuşmazdı. İşte tam bu noktada Amerikan devleti mafyanın asla beklemediği bir silah çıkardı. Kanun. Ve bu kanunun adı mafya dünyasında fısıltıyla bile anılmaya başlandı. RICO. Bu yasa mafyanın sadece adamlarını değil, mantığını hedef aldı. Mafya neden yıllarca yenilmezdi? Yüzyılın ortalarında Amerikan mafyası bir suç örgütünden çok daha fazlasıydı. Kendi hiyerarşisi, kendi ekonomisi, kendi adaleti vardı. Kumar, uyuşturucu, sendikalar, limanlar, inşaat sektörü hepsi kontrol altındaydı. Sorun şuydu, polis bir tetikçi yakalasa bile onu patrona bağlayamıyordu. Çünkü patron emir vermiyordu. En azından kağıt üzerinde. Cinayet işleniyordu ama patronun parmak izi yoktu. Şantaj vardı ama talimat yoktu. Herkes biliyordu. Kimse ispatlayamıyordu. Bu yüzden mafya patronları genelde şu suçlardan içeri giriyordu. Vergi kaçakçılığı, ruhsatsız silah, küçük dolandırıcılıklar. Ta ki devlet oyunun kurallarını değiştirene kadar. RICO nedir ve neden bu kadar tehlikelidir? bin dokuz yüz yetmiş yılında yürürlüğe giren RICO yasası mafyanın hiç alışık olmadığı bir mantıkla yazıldı. Bu yasa şunu diyordu: bir suç örgütünün parçasıysan o örgüt adına işlenen her suçtan sorumlusun. Yani artık savcıların şunu ispatlaması gerekmiyordu. Bu cinayet emrini sen verdin mi? Şunu ispatlamaları yeterliydi. Bu örgütün tepesindesin ve bu örgüt sistematik suç işliyor. Bu mafya için bir kabustu. F B I'nin yeni stratejisi tetiği değil, zinciri hedef almak. RICO'dan önce F B I mafyayla sokakta savaşmaya çalışıyordu. RICO'dan sonra masaya oturdu. Artık hedef tek tek suçlar değil, suç örgütünün tamamıydı. Savcılar şu soruları sormaya başladı. Bu adamlar birlikte mi hareket ediyor? Ortak kazanç var mı? Süreklilik gösteren bir yapı var mı? Eğer cevap evet ise küçük suçlar bile büyük bir dosyanın parçası haline geliyordu. Bir kumarhane baskını, bir tehdit, bir rüşvet, bir cinayet. Hepsi zincirin halkalarıydı. Ve zincir kopunca patron da düşüyordu. Mafyanın en büyük şoku, patronlar dokunulmaz değildi. RICO'nun en sarsıcı etkisi şuydu: artık ben yapmadım demek işe yaramıyordu. Örneğin bir aile reisi emri bizzat vermese bile örgütün varlığını sürdürmesini sağlıyorsa suçluydu. Bu özellikle La Cosa Nostra için yıkıcı oldu. Çünkü tüm yapı mesafeye dayanıyordu. Patron ile suç arasında ne kadar mesafe varsa o kadar güvenlik vardı. RICO bu mesafeyi yok etti. Tanıklar konuşmaya neden başladı? Bir diğer kritik etki, itirafçılar. Eskiden bir mafya üyesi yakalandığında maksimum ceza belliydi. RICO sonrası ise tablo değişti. Bir adam artık şunu düşünüyordu: susarsam ömür boyu hapis. Konuşursam belki kurtulurum. Bu noktada tanık koruma programları devreye girdi. Yeni kimlikler, yeni hayatlar. Omerta çatlamaya başladı. Mafya için en tehlikeli şey kurşun değildi, konuşan adamlardı. Efsanelerin düşüşü. RICO sayesinde dokunulmaz sanılan birçok isim mahkum edildi. Sadece sokak askerleri değil, zirvedekiler. Duruşma salonlarında şu manzara ortaya çıktı. Onlarca suç, yıllara yayılan dosyalar, eski dostların tanıkları. Bir patron için en aşağılayıcı an şuydu: kendi adamının ona karşı kürsüye çıkması. Bu mafya dünyasında kurşundan daha ağırdı. RICO neden sadece mafyaya karşı kullanılmadı? İşin ironik tarafı şu: RICO mafya için yazıldı ama onunla sınırlı kalmadı. Zamanla çete yapıları, yolsuzluk ağları, kurumsal suçlar, hatta bazı büyük şirketler RICO kapsamına girdi. Yani yasa o kadar güçlüydü ki sadece yer altını değil, sistemi de tehdit ediyordu. Mafyanın anladığı acı gerçek. Mafya yıllarca şuna güvendi: Devlet bizi asla tamamen yenemez. RICO bu inancı yerle bir etti. Çünkü bu kez karşılarında silahlı polisler değil, sabırlı savcılar, klasörler dolusu dosyalar ve yıllarca süren takip vardı. Kurşun atılmadı ama imparatorluklar çöktü. Sonuç, kanun kurşundan daha kalıcıdır. RICO yasası şunu kanıtladı. Bir suç örgütünü yok etmek için onu tek tek vurmak yetmez. Onu bir örgüt olarak suçlu ilan etmek gerekir. Mafya sokakta savaşa hazırdı ama mahkeme salonuna değil ve F B I bunu çok iyi bildi. Eğer bu yasa hiç çıkmasaydı bugün bildiğimiz birçok mafya ismi hala efsane olabilirdi. Ama RICO sayesinde efsaneler dosyalara dönüştü. Kurşun iz bırakır, kanun tarih yazar. Ancak RICO'nun asıl gücü yalnızca mahkumiyet sayılarında değil, yarattığı psikolojik yıkımda gizliydi. Mafya yapıları yıllarca korku üzerinden inşa edilmişti. Korku disiplinin yerini tutuyor. Disiplin sadakati doğuruyordu. RICO bu dengeyi ters yüz etti. Artık korkulması gereken kişi sokaktaki rakip değil, masanın karşısındaki savcıydı. Bu savcı bir tetikçinin değil, bütün bir ailenin geçmişini masaya koyabiliyordu. Bu durum mafyanın iç dünyasında sessiz ama derin bir çatlak yarattı. Örgüt içinde ilk kez şu soru fısıltıyla dolaşmaya başladı. Patron bizi gerçekten koruyabilir mi? Bu soru Omerta'dan bile daha tehlikeliydi. Çünkü Omerta susmayı emrederdi. Ama bu soru düşünmeyi zorunlu kılıyordu. Düşünen bir mafya üyesi ise artık eski mafya üyesi değildi. RICO'nun yarattığı bu zihinsel kırılma kurşunların ve infazların başaramadığını başardı. İnancı sarstı. Bir patronun gücü adamlarının ona olan mutlak bağlılığından gelirdi. RICO'dan sonra bu bağlılık yerini temkinli mesafeye bıraktı. Kimse artık gereğinden fazla bir şey bilmeyi istemiyordu. Çünkü bilmek suçtu. Bir toplantıya katılmak, bir zarf taşımak, bir telefon konuşmasına tanık olmak. Hepsi potansiyel delildi. Mafya yıllarca görünmezliğini karmaşıklıktan almıştı. RICO ise karmaşıklığı delil zincirine dönüştürdü. Bu dönemde F B I'nin kullandığı en eski yöntemlerden biri de zaman oldu. Acele edilmedi. Büyük baskınlar, ani operasyonlar yerine sabırla biriken dosyalar tercih edildi. Aylarca, bazen yıllarca süren takipler yapıldı. Küçük suçlar görmezden gelindi.
Çünkü amaç o küçük suçların bir gün büyük bir tabloyu tamamlamasıydı. Mafya ise bu sabrı yanlış okudu. Devletin geri çekildiğini sandı. Oysa bu fırtına öncesi sessizlikti. RICO davaları başladığında mahkeme salonları birer tarih sahnesine dönüştü. Yıllarca dokunulmaz sanılan isimler ilk kez kamuoyunun önünde savunma yapmak zorunda kaldı. Basın bu davaları büyük bir iştahla takip etti. Gazete manşetlerinde artık efsaneler değil, iddianameler vardı. Mafya imajı karizmatik bir yeraltı mitinden gri takım elbiseli sanıklara dönüştü. Bu da en az hapis cezaları kadar yıkıcıydı. Çünkü mafya biraz da algıyla ayakta duruyordu. Korkulan, saygı duyulan, yarı efsanevi bir güç olarak görülmek işine geliyordu. RICO bu algıyı parçaladı. Patronlar mahkeme salonlarında sıradan sanıklar haline geldi. Avukatlarına fısıldayan, not alan, terleyen adamlara dönüştüler. Bu görüntü sokaktaki askerin zihnine kazındı. Artık patronlar da düşebilirdi. Tanık koruma programlarının yaygınlaşmasıyla birlikte mafya için bir başka tabu daha yıkıldı. Geçmişin silinebilir olduğu gerçeği. Yeni bir isim, yeni bir şehir, yeni bir hayat mümkündü. Bu eskiden hayal bile edilmezdi. Mafya dünyasına bir kez giren ancak ölümle çıkardı. RICO sonrası bu denklem bozuldu. Çıkış kapısı vardı ve bu kapı içeriden açılıyordu. Bu durum örgüt içi paranoyayı zirveye taşıdı. Herkes potansiyel bir muhbirdi. Eski dostluklar sorgulanır oldu. Aynı masada oturan adamlar birbirlerinin gözlerine şüpheyle bakıyordu. Mafya dış düşmanlarla savaşmaya alışkındı ama içten çürüme hazırlıklı değildi. RICO'nun en sinsi etkisi de buydu. Güvensizlik. Zamanla bazı aileler küçüldü. Bazıları tamamen dağıldı. Yeni nesil eski kurallara eskisi kadar bağlı değildi. Omerta artık kutsal bir yasa değil, riskli bir tercihti. Çünkü susmanın bedeli ağırlaşmıştı. Konuşmanın ise bir karşılığı vardı. Bu ahlaki değil, matematiksel bir hesaptı. Mafya dünyası için en yıkıcı değişim de buydu. Değerlerin değil, hesapların öne çıkması. RICO'nun etkisi sadece Amerika ile sınırlı kalmadı. Diğer ülkeler bu modeli incelemeye başladı. Suç örgütleriyle mücadelede bireysel suçlar yerine yapısal sorumluluklar fikri yayılmaya başladı. Devletler şunu fark etti. Bir örgütü ayakta tutan şey tek tek suçlar değil, o suçları mümkün kılan sistemdi. Sistemi hedef almak en kestirme yoldu. Elbette RICO'da eleştirildi. Aşırı geniş yorumlandı, masum insanlara da kapsayabileceği söylendi. Bazı davalarda bu eleştiriler haklıydı. Ancak tartışmasız bir gerçek vardı. RICO oyunu değiştirmişti. Artık suç örgütleri sadece polisten kaçmayı değil, geçmişlerinden kaçmayı da düşünmek zorundaydı. Çünkü geçmiş bir gün iddianame olarak geri dönebiliyordu. Mafya için zaman eskisi gibi bir avantaj değildi. Her geçen gün yeni bir delil, yeni bir tanık, yeni bir dosya anlamına gelebilirdi.
Bu yüzden birçok patron en güvendiği adamlarından bile uzak durmaya başladı. Yalnızlık arttı. Zirve artık güvenli değil, tehlikeliydi. Çünkü en çok göze batan yer, en çok izlenen yerdi. Sonunda mafya şunu anladı. Devlet kendisi gibi düşünmeye başlamıştı. Hızlı, sert ve kanlı değil. Yavaş, sistemli ve sabırlı. Bu mafyanın alışık olmadığı bir düşmandı. Pazarlık yapılamayan, korkutulamayan, susturulamayan bir düşman. RICO bu düşmanın hukuki yüzüydü. Bugün geriye bakıldığında RICO'nun mafyayı tamamen bitirdiğini söylemek zor. Suç şekil değiştirir. Yeraltı her zaman bir yol bulur. Ama RICO'nun bir dönemi kapattığı kesin. Eski usul, hiyerarşik, mutlak sadakate dayalı mafya modeli tarihe karıştı. Yerine daha parçalı, daha temkinli ama aynı zamanda daha kırılgan yapılar geldi. Ve belki de en önemlisi RICO bir mesaj verdi. Devlet sabrederse kazanabilir. Kurşunla değil, kayıtla, infazla değil, iddianameyle. Mafya sokakta efsane olmayı seçmişti. Devlet ise tarihte kalıcı olmayı. Bu yüzden biri korku saldı, diğeri iz bıraktı. Sonunda şu gerçek ortaya çıktı. Bir suç örgütü kendi kurallarıyla yenilmez olabilir ama başkasının kurallarıyla yargılandığında savunmasızdır. RICO mafyayı tam da bu noktadan yakaladı. Onu kendi oyununda değil, hiç bilmediği bir oyunda yenilgiye uğrattı. Ve tarih şunu yazdı. Kurşun sesi zamanla kaybolur ama kanun arşivlerde sonsuza kadar kalır.